Beni de çek. Hayır, şurayı çek.
Hı, tamam.
Sonra benim yüzümü göstermiş.
Tamam.
Şunu alayım.
Kaç oldu?
Saymadım.
Hı. Yeterli mi?
Fasulye gitti. Yetmez mi? Yeter mi bilmem.
Yeter ya. Hadi şimdi üstüne toprak at.
Hayır. Yetmez bence. Yetmez, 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 yetmez. Çok eğlenceli.
Bir sıra daha dikelim mi?
Çok eğlenceli ama.
Tamam, hadi bir sıra daha dikelim o zaman.
Oo, ne döktün ne? Şunu en üstünü de kapatalım.
Tamam, bunların üstüne toprak.
Hoş bulduk. Sen bunları hazırla, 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 hazırla. Sonra oyuna geçelim. Oyunda güzeldi, ben buldum.
Hı.
Oyuncu neden baktım? Dum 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 dum.
Tamam, hazır. Hazır.
Ne yapıyorsunuz?
Fasulye dikiyoruz.
Hmm.
Hurma diktik. İki tane de iyi de diktik.
Yeter, çok fasulyeye gerek yok oğlum.
Ben seviyorum.
Bunlar, ha, doğru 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 bahçeye gidecek yer.
Bahçeye götürürüz ya.
Ek ek. Ek oğlum ek. Az bile o.
Ne?
Az bile. Daha fazla ekmen lazım.
<laughs>
Evet. Geçen sene deden ne kadar çok dikmiş biliyor musun? 100'den fazla dikmiş.
Dayı bak şu kadar yapalım.
Vallahi.
Evet. Yarısına kadar ek.
Dayı bak şunu.
Yapalım mı hepsini o zaman?
Vereceğiz mi?
Yapalım.
Şuradakiler hiç çıkmamış. Niye çıkmamış?
Vallahi bilmiyorum, onlar daha mı geç çıkacak bilmiyorum.
Dayı sen yap. Hepsini dolduracağız bugün.
Tamam.
Bugün tarım günü.
Bugün tarım günü mü? Hadi bakalım.
Bugün tarım günü.
Dağınıktım, dağınıktım, dağınık, dağınık.
Bunlar ne çözemedim bir türlü.
Su yok. Bitti bile. Bu suyu çok kolay bitti. Fasulyelerimiz bol var, bol.
Hı hı.
Binden fazla var. O ama az kalmış dayı. Dayı fasulyemiz çok az kalmış.
Oo, sürüyle çıkar bunlardan ha.
Ne?
Bunlardan sürüyle çıkar.
Ben dayı bak.
Hı. Hı.
Sen bunları yap.
Tamam.
Bak sen bunların üstüne şu dök.
Tamam.
Sonradan bunları yapacağız. Bak dayı bak, ilk önce bunları bir halledelim. Üstünü kapatalım. Sonra 2 dakika sulayalım. Sonra tekrar devam edelim.
Tamam. Tamam. Sen şu fısfısını getir de şunlara bir su dökelim zaten biz.
Hadi. Fış fış yanımda.
Alt kısımlarını yapmadık. Yaşasın.
<laughs> Anneannem getirmiş. Hadi. Sulayın bak.
Bir saniye, bir saniye. Parmaklarımı sulayacağım.
Bak bir. Hadi dayı.
Hı.
Kumlaya getir. Tumlaya geç. Kum. Toprak. Toprak. Bak biraz şu, bak şu toprakları da.
Hı. Sula güzelce.
Bak şunu
İyice sula, iyice sula. Ha.
ama ıslak olunca daha kötü oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sadece üstüne koyacaksın, üstüne toprak atacağız.
Bunları da suluyor.
Tabii tabii hepsini sula.
Tamam.
Biraz daha şuralarda. Şuralarda sulayalım.
Şafak, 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 şafak.
O ne ya?
Şaban'ın taklidi.
He, Kemal Sunal.
Şafak. 3'e kadar sayıyorum.
Tamam.
Şafak.
Hadi şuralara ekelim. Kalanları ekelim hadi. Şöyle de sula.
Ben senin komutanın değil miyim? 2. Ne? Şey.
Ne?
Ha şey. Şey de değil. 3. Buldum buldum. Şafak.
Ne buldun?
Hayır buldum buldum. Atak. Yok şafak.
Bilemedin. En son vuruyor muydu komutan?
Komutan insan vuruyordu. Ama ben şafak ya da şafak deyişini bak önce deyişini biraz unuttum.
Tamam. Sulama yeter.
Yanlış söyledim.
Sulama yeter. Tamam.
Sulama bitti. Sen şunlara parmak yap. Ben ay şunlara.
Yaptım. Tamam yaptım ben.
Yaptın mı?
Hı hı.
Hiç anlaşılmadı.
İlk baş yaptım ya dayıcım.
Bu kadar fazlaya gitti.
Evet. Az al eline.
Çok aldım. Bu bana bir yıl yeter.
Yeter mi? Vallahi bunların hepsi bir yıl yeter, hepimize yeter bence. Fazla bile.
Bakalım.
Hı hı.
1, 2, bu 2, ata. Şafak, şafak. Atak. İnek. İnek Şaban. Şaban oğlu Şaban. Dayı bazılarına 2 tane dikelim mi?
Yok. Fasulye hepsi çıkar biliyor musun? Daha çok böyle domates falan olunca iki tane dikiliyor ki. Biri çıkmasa diğeri çıksın diye. Fasulyelerin hepsi çıkıyor.
Bunun içinde bir şey var. Git. Git.
Bazıları sanki düzgün yerleşmedi gibi. Evet, onlar isyan etti sanki böyle. Evet, onlar isyankar fasulyeymiş. Ne yaptın oraya?
Şuraya.
Hadi hepsini dik de bitirelim artık.
Bu son mu?
Evet, yeter artık. Kaç tane diktik biliyor musun? Her sırada 10 tane var. Şöylesini say bakayım. Kaç tane var?
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Hı. Uf. Tam 100 yapmışız valla.
100 tane.
100 tane diktik.
Dedemden fazla dikelim mi?
Tamam, 100 tane dedenden fazla diktik zaten.
Hayır, dedem de 100 dikmişti.
Yani o civarlarda dikmiştir. İçeri gidince söyleriz 100 diktik.
300 tane dikelim mi?
300 tane o kadar bir yolumuz var mı? Yok bence. Hadi dikelim.
Hayır bak şu, şu, şu.
Tamam, onları dikmeyelim artık, yeter ya.
Ama ya.
Aa, yeter.
Bıraktım ya ben. Kendin yap. Yapıyorsan yap, yapmıyorsan yapma.
Nereye gidiyorsun?
Of tamam. Dayı.
Ha.
İki sıra
Hadi şunları da dik ya. Şunları daha dikmedim.
bir sıra daha dikelim.
Tamam, bir sıra daha yaparız hadi.
2 sıra.
Tamam, iki yapalım hadi.
3 olmaz. 3 sırayı kabul etmiyorum. Oho.
Hadi bak, hadi çabuk biraz.
Hızlı yapayım ha.
Ha, hızlı yapalım.
Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Takak. Bakın. Kudik. Kudik.
Hı.
Şunda. Koba.
Bakalım.
Bak şunla yok.
Tam ortada ki. Toprağı alsın.
Ha bak şunda varmış.
Bu yumurtlamış galiba kendisi. Hı.
<laughs>
Arada kaçırmışız Allah.
Kaç dakika oldu? 9 dakika mı oldu?
10 dakika oldu, evet. 10 dakikada dikemedik.
<laughs> 10 dakikada dikemiyoruz arkadaşlar.
Hadi at onları.
Hava bende da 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 da. Bak bu şu yumurtlamış.
Hadi hadi. Vallahi bitiremeyiz. Bunu akşama kadar bitiremeyiz.
O akşam mı? Çok iyi, çok iyi. Oh oh aman. Oh canım canım. Bitti.
Tamam.
Arada kalanlar var.
Şuraya iki sıra daha yapıyoruz. Doğru mu?
2 sıra evet. Ama tohumu
Kaç oluyor öyle olunca?
10, 20, 30, 40,
Ya 100 vardı zaten elimizde. Ona ekle bence.
100, 100, 200, 300.
Tekrar saymayalım. Hayır. Kaçar kaçar gittin? Onlar gitmedik mi?
10, 20, 30, 40.
Tamam, 100'ün üzerine git. 100'ün üzerine git.
Ne oldu?
Bismillah. O ne ya?
<laughs> Polis geldi, polis. <laughs> Dayı sen say, ben yaş sayamadım. Ben dikiyorum.
10 ara olarak say. Baştan say.
10, 20, 30, 40,
Tamam, devam et.
50, 60, 70, 80, 90, 100.
Devam.
100'den 2 tane daha diktik ama.
100'den sonra bir 10 daha ekle.
Şapşal ya. Kalk. Camı çalıver bak. Ne diyor lan sana? Nereden geliyor ses diyor.
Ha, polis geldi.
Hayır, polis işte.
120 tane yapıyor.
120.
Evet.
Kalk şöyle oturarak yap kalk. Beton çekmesin.
Onları da sulayalım.
2 tane yumurtladı yanlışlıkla. Bunu alsana. Aile.
Aha, elinde suladım valla.
Oturarak oturarak oturarak. Heh.
Tamam.
Dayı şuraya bir elini soksana.
Ha, şöyle dikerken Allah ıslandım. Islandım. Tamam.
Ne oldu? Benim elimi ıslatırsan ben de...
Orhan şuradakiler ne lan? Vişne mi?
Hangisi?
Şunlar.
Bunlar hurma.
Ne?
Hurma bunlar.
He. Polis.
Bir tane yumurtlamış yanlış.
3 tane kaldı. Hadi.
Polis geldi ha Orhan.
Hı.
Ha, şu yumurtlamış.
Şu iki tane daha dik. Hadi. Bitirelim.
Şu iki tane daha dikeyim. Tak tuk.
Oğlum diken yerlere dikiyorsun şapşik.
Oğlum onu oraya diktik zaten.
Buraları da koydu Orhan sonradan ha.
Tamam. Bitti. Nerelere koydu? Tamam ya. Hadi üstüne toprak atıyoruz artık.
Hadi at. Ben sulayayım.
Tamam dur. Dur şimdi. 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 Şimdi.
Hı.
Oh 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 yarasın. Yarasın fasulyelerimize. <laughs> Yarasın kızıma diyor ya.
Kim diyor?
Anneannem galiba. Oh! Şafak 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 şafak. Video çekiliyor mu? Evet, evet benim. Hata şula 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 Allah Allah hata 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 hata. Oh oh oh.
Sen var ya beni suluyorsun bence. Sen fasulyeleri değil beni suluyorsun. Farkındayım. Seni var ya birazdan ben sulayacağım. Fena sulayacağım seni. Oğlum tamam lan.
Elin yapma.
Hı hı, çok rahat.
<laughs> Şulu şulu. Şu.
Şimdi bu var ya çamurlu ellerimle ben ne yapacağım biliyor musun?
Dayı tamam sıkmıyor.
Şimdi var ya bak şimdi. Bunları bitireyim. Bu çamurlu ellerimle kaçma.
Biraz sonra bitirir işimiz. Gidiyor. Gidiyor.
Tamam.
Sen benim elimi bana böyle yaparsın ha?
Islat ıslat biraz daha ıslat elimi.
Dayı yapma ya.
Ya.
Yüzüne çıkarım.
Tamam dur.
Yaparsan yüzüme çıkarım.
Tamam.
Çıkarım ha.
Tamam yapacağım. Tamam bitti. Tamam güzelce ıslat.
Kaç.